Bir alanda etkili oldu. Seni dinleyelim hemen.
Aslında Oyan, Hatay'ın Hassa ilçesinde dün akşam saatlerinde başlayan yangının hala devam ettiği bilgisini vererek paylaşalım, bilgisini paylaşarak başlayalım bağlantımıza. Akşam saatlerinde başlayan, gece yarısına doğru şiddetlenen yangın henüz kontrol altına alınabilmiş değil. Ekipler yangının çıktığı ilk andan itibaren alevleri kontrol altına alabilmek için yoğun bir mesai harcıyor. Aynı bölgedeki iki farklı noktada başladı yangın. Hassa ilçesinde Gazeluşağı ve Yeni Yapan mahallesine bağlı ormanlık ve kırsal alanda yükselmeye başladı alevler gece saatlerine doğru ve gece saatlerinde bölgede etkili olan rüzgarla birlikte alevler hızla yayıldı. Tabii yangının çıktığı alanı da siz de görebiliyorsunuz net bir şekilde. E, kameraman arkadaşımın gösterdiği bölge oldukça sarp ve e, ulaşılması, karadan ulaşılması oldukça e, zor bir bölge. Çağlar Öztürk'ün ekranlara getirdiği bölgeye ulaşmak için Orman Bölge Müdürlüğü ekiplerine iş makineleri de diğer taraftan destek vermeye çalışıyor. Ancak e, bütün çabalara rağmen henüz şu ana kadar yangınla alakalı kontrol altına alınma olayından bahsetmek mümkün değil. Çam ormanları ile kaplı bir alandan bahsediyoruz. Yaklaşık seksen hektarlık alanda etkili oldu bu yangın ee, ve sabahın erken saatlerinden itibaren de söndürme çalışmaları daha da yoğunluk kazanmaya başladı. Hem karadan müdahale sürerken hem de ekipler havadan müdahale ediyorlar yangınlara. Alevlerin kontrol altına alınabilmesi için hava araçları da bölgede yoğun bir faaliyet içerisinde. Bize ulaşan son bilgi, bölgede iki yangın söndürme uçağı ve altı yangın söndürme helikopterinin yangın söndürme çalışmalarına dahil olduğu şeklindeydi. Ee, ekipler bir yandan bölgeye ulaşıp karadan yangını kontrol altına almaya çalışırken diğer yandan da havadan ekipler aralıksız müdahalesini sürdürüyor. Yangının başladığı nokta az evvel ekranlara gelen bölgedeki en üst noktaydı. Ancak e, rüzgarın etkisiyle demiştik yangın yayıldı ve yamaçlara doğru inmeye başladı alevler. Dumanların çıktığı bölgede aslında yangının sınırını bize net bir şekilde gösteriyor. E, ekipler müdahalesini aralıksız sürücü, sürdürecek yangın kontrol altına alınana kadar biz de ekiplerin çalışmalarını takip etmeyi sürdürüp bilgileri sizlerle paylaşacağız.